Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Şu an 413 G puanımız var. 160'da Buy Club paramız var. Bunlarla şey açacağız. İlk şundan açmayalım isterseniz. İlk şunlardan açalım. Şöyle hemen. Ah ulan olmadı. Evet arkadaşlar. İngiltere. Geç ya geç. Kim bu? Leş. Olsun arkadaşlar, sıkıntı yok. Şimdi yeni açalım. Açtım arkadaşlar. Hadi Legend. Ya yine mi ya? Evet. Fransa. Fransa. Mbappe. 5. Kim bu? Demaria. Yok. Kim bu? Marquinhos. Güzel. Evet arkadaşlar, son galiba. Ha yok. Son iki. Hadi lan bir Legend. Bir Legend arkadaşlar hadi. Yine mi ya? Lan bir Fransa gelsin. İngiltere hadi lan. Ulan bir Ronaldo. Geç abi geç. Geç leş. Leş abi leş. Leş. Son arkadaşlar. Hadi Legend. Hadi bir Legend. Hadi bir Legend. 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 Evet olmadı yine. Hollanda. Hollanda. Hadi hadi hadi. Geç. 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 Bu ne abi? Geç. Evet arkadaşlar. Leş çıktı. Evet arkadaşlar, şurada açalım. Hadi ulan bir Roberto Carlos istiyorum senden. Roberto Carlos. Aynen kanka. Aynen öyle. Kim? İspanya hadi bir Ramos. Ramos. Abi neye çöp çıkıyor arkadaşlar hep yine ya. Evet arkadaşlar. Bugün bizden benden bu kadar. Şunları da alayım. Eğer açabiliyorsam açabilirim. Arkadaşlar yok. Evet arkadaşlar, görüşürüz, bay bay. Video çok şey oldu ama olsun. Bay bay. Tamam, bitti.